Komutana söz verdi. Bundan sonra çok daha dikkatli olacak. Komutanın sözünden dışarı çıkmayacak değil mi Mustafa? Senin iyiliğin için oğlum. Onlar için hayatını mahvetmeye değmez.
Değmez. Madem bana yalan söylemiş, beni sevmemiş.
Boş ver tabii ya. Zararın neresinden dönsen kâr kardeşim.
Zaten yarın bir gün bana daha çok büyük dert olacaktı.
Tabii ya. Allah korudu seni de bizi de. Onlar cezalarını çekmeyecekler mi sanıyorsun? Allah büyük oğlum, eden bulur. Bizden bulmasınlar yeter ki. Başımız ağrımaz.
Ben Mustafa'yı Bodrum'a götüreceğim Emin amca. Gideceğiz değil mi Mustafa? Reisle de konuşuruz, koltuk çıkar biraz. Sakindir de şimdi Bodrum. Gider kafa dağıtırız.
Çok iyi olur, hadi bakalım. Serdar oğlum, aman bunu yalnız bırakma.
Bırakır mıyım Emin amca? Bırakmam tabii.
Şimdi durup durup doldurur kendini, bilirim huyunu. Öyle insan içine de pek çıkartma. Biri bir laf eder, kanına dokunur. Dost var, düşman var.
Hey Mustafa!
Bak başıma gelenler!
Gitti Emin amca, gitti.
Nasıl uyuttu bizi görüyor musun?
Buna engel olamayacağız Emin amca. Akacak kan damarda durmaz.
Komutana ne diyeceğim şimdi hay Allah?
Ben onu bulurum şimdi. Sen onlara bir şey söyleme.
Tamam.
Sağ ol.
Bizim için de ani oldu bu İstanbul işi. Vallahi böyle apar topar hazırlıksız gidecek.
İstemiyor Fatmagül, gitmeyecek.
Ya sen anlamıyor musun? Gitmezlerse ölecekler. Komutanın dediklerini duymadın mı sen? Komutanın emirlerine karşı mı gelelim ha? Adam ortalığı yatıştırmaya çalışıyor. Biz gidip ortalığı karıştıralım mı? Çekip gidersiniz adam gibi, arkanızdan biraz konuşurlar. Öfkeleri yatışır, sinirleri diner. Ondan sonra da unutulur.
Unutulur.
Yesene.
Bak, hiçbir şey yemedin zaten. Kötü olacaksın. Hadi hatırım için ye.
Ben de acıkmışım ya. Heyecandan hiçbir şey anlamadım.
Münir Bey, bu uçak kaç saatte gidiyor İstanbul'a?
50 dakikada gider. Kalkmasıyla inmesi bir olur.
Millet yolumuzu gözlüyordur şimdi. Kaynıyordur o komşular.
Bak sakın kimseye bir şey söylemeyin ha. Biri bir şey sorarsa bilmiyoruz diyeceksiniz.
Biz de çabuk tutalım elimizi. Bir an önce hazırlanalım. Siz de ayarlarsınız İstanbul'daki ev işini inşallah.
Tabii canım, en kısa zamanda halledeceğim ben.
Olmazsa bir otelde kalırız. Oradan bakarız o ev işine de.
Tamam ya, ama çocukları bir önce ateş hattının dışına çıkartalım, sonra halledeceğiz. Senin de pasaportunu çıkartacağım. Bir günde çıkartıyorlar zaten. Ama vize için beklememiz gerekecek. Halledeceğiz hepsini.
Ne o pasaport masaport? Yolculuğa mı gidiyor?
Yurt dışına gidiyor, konuşmuştuk.
Benim niye haberim yok böyle bir şeyden?
Nikah kıydı, imza attı, daha ne istiyorsun? Normal evlilik mi bu? Herkes yoluna.
E ben ne yapacağım kocası kadınla İstanbul'da? Aa, peşinden mi koşacağım haldır haldır? Biz böyle mi konuştuk Münir Bey? Fatmagül bizim elimizden çıktı vallahi. Kocası nereyse o oraya.
Yeter Allah aşkına yeter. Hiçbir yere gitmeyeceğim ben. Zaten hayatımı mahvettiniz, bir de konuşup duruyorsunuz. Bir karar verdiniz, uymaya mecbur ettiniz. Tamam, daha başka bir şey istemeyin benden. Her şeyimi aldınız, daha fazla uğraşmayın benimle.
Yurt dışına yollayacağım diyor ama. Ne yapacağım bir başına?
Defolsun nereye gidiyorsa gitsin. Artık uğraşmasın benimle. Ben bakarım başımın çaresine.
Efendim Meryem abla.
Şükür ulaşabildim sana.
Telefonum kapalıydı, yeni açtım.
O kadın o kadın ebenine.
Ne oldu, evlendin mi?
Hı hı. Alo.
İyi, ne diyeyim? Olan olmuş. Bundan sonra ne olacak, ne yapacaksın diye sormuyorum sana. Seninle ilgili hiçbir şey öğrenmek istemiyorum, tamam mı? Sen yaşaranlara uydun, kendini de mahvettin, o kızı da. Söyleyecek sözüm, tek bir lafım bile yok artık sana.
Yenge.
Efendim?
Ebenin ne diye biri varmış burada.
Şu ev. Uyuştum, üzülmüyorum bile. Sadece acıyorum sana.
Abla gelince konuşalım mı?
Konuşacak bir şey yok. Olan olmuş artık, ne konuşacağız biz? Bari bundan sonra aklını başına topla da o kıza daha fazla acı yaşatma, tamam mı? Daha fazla eziyet etme. Anladın mı? Ben buldum onu o vaziyette. Ben biliyorum ne acı çektiğini. Ah, kurban edildi o kız. Kurban.
Kerim!
Ne oldu?
Çık lan!
Abla ne oldu?
Kerim!
Alo!
Ne oldu Kerim?
Bilmiyorum.
Oğlum ne oluyor?
Geberteceğim! Geberteceğim o herifi!
Yapma Allah aşkına!
Yıkacağım evinizi!
Ne yapıyorsun o?
Mahvedeceğim hayatınızı! Yıkacağım evinizi!
Defol!
Bak oğluna söyle! Bitti artık, yaşamıyor!
Evde bir şey oldu.
Onlara söyle! İkisini de öldüreceğim! Geberteceğim!
Defol buradan!
Söyle onlara, söyle bitti artık. Ayaklarıma kapanacaklar. Beni öldür diye yalvaracaklar.
Defol buradan!
Onun ölümü benim elimden olacak.
Hadi aç şunu, aç!
Sakin ol, panik yapma Kerim.
Kes sesini!
Öldüreceğim onu. Yemin ediyorum öldüreceğim.
Defol! Defol! İmdat! Yetişin!
Defol git! Defol!
Öldüreceğim onu. Bak yemin ediyorum öldüreceğim.
Defol git!
Yemin ediyorum bak.
Hadi yerden.
Ebenine nasılsın, iyi misin?
Delirmiş.
Kim bu?
İyi sana bir şey yapmadı. Siz gidin. Siz gidin ne olur, rahat bırakın beni hadi. Siz gidin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.